Hocam bu kepçe kulak diyoruz ya halk arasında çirkin bir laf, kepçe kulak yani, ama neyse böyle yerleşmiş Türkçe'ye. Dolayısıyla bu nasıl oluyor? Sonradan mı oluyor, doğuştan mı olan, anatomik bir şey mi? Nasıl bir şeydir?
Nasıl bir şeydir? Doğru, ilginç. Şimdi bakın kulakların normal bir anatomik yapısı var. Hepimiz pek dikkat etmiyoruz ama kulaklarımıza baktığımızda o kulakların kafatasına yakınlığı mesafesi, kafatasıyla açısı, üzerindeki kıvrımlar, büyüklüğü küçüklüğü son derece önemli. Bazı kulaklar ki özellikle kulak estetiği dediğinde ilk akla gelen o kepçe kulak diye ifade ettiğimiz kulakların öne doğru çıkıntılı olması durumu.
Ha, açının şöyle olması.
<clears throat> Yani ben, evet kendi kulağımızda yapabiliriz bunu.
Aha, animasyonda da görüyorlar. Buradan bakabiliriz hocam.
Animasyon, evet bak bakın.
Buradan, buradan bakalım.
Evet oradan bakarak yapalım. Bakın şu an kulağın e, kafatasından öne doğru değil mi?
A- açısını görüyor.
Öne doğru açısının arttığını görüyoruz. Ve bu da karşı taraftan bakarken insan yüzüne yani direkt kulaklar göze çarpıyor.
Yelken gibi görünüyor.
Yelken gibi göze çarpıyor. Normalde biz bunu istemiyoruz. Yani normalde biz yüzümüze bakıldığında bir uzvumuzun çok ön planda olmasını istemeyiz. Onların bir ahenk içerisinde, bir bütünlük içerisinde bir e, sanki puzzle gibi tek parça olmasını isteriz. Şimdi oysa bazen ne yazık ki bu artık doğuştan bakın genetik nedenler. Bunun en önemli sebebi açıkçası genetik nedenlerdir.
Hı hı.
Yani ailesel yatkınlık nedendir. Bilinmeyen sebepler. Bir de belki çocuğun küçükken hani pozisyonunun belki özellikle ilk dakikalarda, çok doğduktan sonraki ilk zamanlarda, ilk günlerde kulağa yanlış şekil verilmesi etken olabilir. Çünkü çocuk doğduğunda <clears throat> anneden geçen hormonların etkisiyle ilk birkaç saat, birkaç gün, bir iki gün diyelim hadi daha saatlerle ifade edilen zamanlarda hamur gibidir kulakların kıkırdakları.
Öyle mi?
Hamur gibidir ve o dönemde yapılan yanlış bir e, müdahale, yanlış bir katlantı, belki tutuş, belki en, en, en yatış biçimi ender de olsa yol açabilir ama ana etken çocuğun e, gelişimiyle ilgili, e, genetik e, yatkınlıkla ilgili bir durum.
Tutuş, belki katlantı. Yatış biçimi. Aile mirası yani.
Ailesel bir özellik, babada vardır, dayıda vardır, onlardır. Ama işin özü şudur, kulakların öne doğru çıkıntılı olmasıdır. Kulak kıvrımlarının belirsiz olmasıdır. Sanki düz bir şey gibi, kağıt gibi olur. Yani normalde bizim helix, antihelix diye ifade ettiğimiz bu kıvrımları orada göremeyiz. Antihelixleri göremeyiz.
Ha, daha açık ve düz görünüyor.
Düz gözükür. Yani düz gözükür. Normalde kıvrıntılı, kıvır, kıvrımlı, kıvrımlı olması gereken kulak e, yapısı düz bir yapı şeklinde ortaya çıkar.
Ha.
Bu da sanki normalden daha büyük ve böyle estetik olarak hakikaten e, kabul edilemeyen bir görüntü şeklinde kendini gösterir. Bu durum ne yapar? Şimdi çocuk düşünün daha henüz bedeniyle yeni tanışıyor. Henüz kendi yeni tanıyor. Arkadaşlarının kulaklarına bakıyor, bir kendi kulaklarına bakıyor ve ciddi rahatsızlık duymaya başlıyor. Arkadaşları çocukla dalga geçmeye başlıyorlar.
Evet.
Fark etmez kız çocuk erkek çocuk.
Tabii.
Arkadaşları mutlaka ona bir e, laf takıyorlar, ona bir e, kulp takıyorlar, ona bir isim takıyorlar.
İsim takıyorlar değil mi? Evet.
E, dolayısıyla bu da çocuk üzerinde ciddi psikolojik rahatsızlık yaratıyor. Mümkünse biz şunu söylüyoruz.
Kepçe kulağı olan bir çocuğun okul döneminde okula başlamadan, sosyal hayata girmeden önce ve kulak gelişiminde tamamlandığı dönem olan altı yaş civarında rahatlıkla yaptırılabilir. Ki evet, yaptırılabilir.
Aa, öyle mi? altı yaşta yapılabiliyor.
Öneriyoruz ki bakın normalde estetik ameliyatlar hep deriz ya, hani on sekiz yaş tamamlansın, erişkin olsun falan filan, hani burunda öyledir mesela.
Evet.
Ama kulakta bak bunu söylemiyoruz. Ne diyoruz? Mümkün olan en erken zamanda ama kulak gelişiminin de çok büyük bir kısmını tamamladığı bir dönemde olsun. Çünkü çocuk aksi takdirde sosyal ortama bu kepçe kulaklı haliyle, bu büyük kulak haliyle ve şekil olarak bozuk hale girerse arkadaşları tarafından çok taciz edilir. Ne yazık ki çocuklar çok şeydir, dobradır ve direkt her türlü hatayı acımaz ve insan yüzüne söylerler.
Çok acımasız.
Bu da o çocukların psikolojisini bozar. Operasyon öneriyoruz. Yani ailelere önerim şudur ki çocuklarında böyle bir problem varsa okul öncesi dönemde hani altı yedi yaşa, yedi yaşa gelmeden mümkünse operasyonlarını yaptırsınlar. Operasyon zor bir operasyon değil. Çok rahatlıkla yarım saat kırk dakikalık bir süre içerisinde yapılabilen ve hastane yatışı gerektirmeyen, aynı gün alıp evine götürülebilen, iki üç günlük bir sargı sonrasında açılıp normal günlük yaşantısına katılabilen bir uygulama şeklinde yapılır. Ama bazıları bunu ihmal ederler aileler. Veya işte bir nedenden unutulur, önemsenmez belki. Belki çocuk içine atar, bunu söylemez. Ve ne yapar? Şu saçını uzatır, üstü kapatır. Öyle erkek çocukları görüyoruz ki bakın saçları kadınların saçları gibi ve daha da uzun saçlı olanlar var.
Ay evet.
Neden? O uzun saçlarla o problemlerini, o kusurlarını kapatmaya ve gizlemeye çalışırlar. Yani bir kamuflaj fonksiyonu görür aslında saç. Aslında saçı hiç istemiyorlar, hiç sevmiyorlar. Sıfıra vurmak istiyorlar, kazımak istiyorlar ama bunu yapamıyorlar. Çünkü o saçlarla bir kamuflaj, bir kapama yapmak istiyorlar. Erkek çocuklar için bunu söylüyorum.
Aynen öyle.
Şimdi kız çocuklarında ise tamam saç var, zaten kamuflaj yapacak bir malzeme var ama hemen bir saç tarzı geliştiriyorlar, stil, saç stili geliştiriyorlar ve hep aynı saç formasıyla hayatlarını sürdürüyorlar. Çok genç kızlar gelir bize, düğünümde ben bu şekilde olmak istemiyorum, topuz yapmak istiyorum ama kulaklarım sıkıntı olduğu için bunu yapamıyorum. Veya işte bir sos-, hiçbir sosyal ortamda bu saç tarzı dışında başka bir tarz yapamıyorum diyen hanımlar, genç kızlar gelirler. Ve biz operasyonu yaptıktan sonra hemen üç gün sonra saç tarzı değişir. Üçüncü gün kontrole geldiklerinde artık dördüncü günde ise tamamen değişmiş bir saç stili. Kendi kendi özgüveni, özgüveni kendisine gelmiş, kendisini daha beğenen, aynaya baktığında kendini daha mutlu hisseden bireyler haline gelirler. Kısaca çocukları mümkünse erken yaşta yapmak lazım ama bir nedenle yapılmadıysa da bunun yaş sınırı yok. Kulak ameliyatı otuz yaşında da olur, yirmi yaşında da olur, kırk yaşında, ben elli küsur elli beş yaşında kulak ameliyatı yaptım ee, bir hastamıza. Şunu söylemişti, ben elli beş yıldır bunun sıkıntısını çekiyorum kendim bildim bileli. Ama hiç söyleyemedim, hiç kimseye ifade edemedim. Çocuklarım da var. Ama bunu bana biri söylediği zaman kulaklar neden böyle dediklerinde çok büyük rahatsızlığını duyuyorum. Ve ameliyat oldu, rahatladı. Ee, sonuçta operasyon sonuçları oldukça başarılı ve oldukça tatmin edici.
Peki hocam, şimdi şunu merak ediyorum. Dediğiniz gibi hakikaten bayanlar özellikle şu kulağı şöyle içine alan, kapatmaya çalışan yarım toplamalar yapıyorlar.
Kapatmaya çalışıyor, evet. Evet, evet, evet.
Bazen de erkek çocuklarında dediğiniz gibi saç uzuyor ama uçları çıkıyor hocam kulağa.
Çok uzatı. <clears throat> Bu uçlar çıkıyor. Evet, gerçekten.
Böyle uçları çıkıyor.
Daha da yazık, hakikaten çok sıkıntılı. Şimdi insanlar şundan ürkebilir. Biz animasyonda bir hani bir tabii o, nasıl diyeyim, ameliyatın mantığını gördük.
Mantığını gördük.
İnsanlar ama şundan korkabilir. Ya işitme kaybı olur mu? Başka hasar verir mi? Hani bir zarar var mıdır kulak ameliyatlarının diye.
Kulak ameliyatları teknik olarak oldukça kolay operasyonlardır. Hiçbir şekilde onun etrafında, sağında, solunda hayati bir organ, duymayı engelleyen bir organ veya başka bir organ söz konusu değildir. Tamamen çalıştığımız doku deri, deri altındaki kıkırdak dokusu üzerinde çalışılır. Dolayısıyla bu şekilde insanı rahatsız edecek herhangi bir kalıcı sekel asla bırakmaz. Tecrübeli deneyimli bir elde yapıldığı takdirde memnuniyet oranları yüzde yüzlere yakındır. Yani yüz kişiye bu operasyon yapıldığında doksan dokuzun üzerinde bir rakam der ki ben çok mutlu oldum, memnun oldum. Düzgün yapılan bir işlem de böyledir. Operasyon uzun süreli operasyon değildir.
Bu, bunun gibi mi hocam?
Lokal, bakın arkadan ama onun yeri, evet yeri değişebilir.
Böyle arkadan mı kesil?
O kadar aşağı olmuyor.
Şuradan bakabiliriz yine hocam.
O, o ara, o ara, o ara bakın orada bakıldığında o arada bir yerde orada belki deri çıkartma yapılmış.
Şuradan bakalım.
Deri çıkartmak her zaman şart değil. Orada o, tabii tabii deri çıkartma hiçbir zaman için gerek yok.
Ha, olmaya da bilir diyor. Hekimin yaklaşımına bağlı.
Hekimin yaklaşımına, kullandığı tekniğe, problemin şiddetine bağlıdır. Oradan açılır küçük bir insizyon, üç dört santimlik küçük bir insizyon açılır. Kıkırdak ortaya konur. O var olmayan kıvrımlar, hani önden bakıldığında kıvrım gözükmüyor dedik ya.
Evet.
O kıvrımlar kıkırdak şekillendirilerek oluşturulur.
Aa, o da oluşturuluyor.
Tabii oluşturulur tabii ki ve deri kapatılır, çıkılır. İşlem son derece kolaydır. Bakın hiçbir yara izi gözükmez. Çünkü neden? Kıvrım yerine geldiği için, kulak arkası kıvrım yerine geldiği için, yerine geldiği için hiçbir şekilde hani bir ameliyat izi zaten gözükmez, anlaşılmaz.
Ha, şu katlantı. Aa.
Zaten tutup kulağınıza baksanız bile, gözünüze baksanız bile oradaki o izi çok fark etmek çoğunlukla mümkün değildir. Çünkü kulak bölgesi iz yönünden çok güzel bir bölgedir. Yani iz oluşturması en az olan, izde rahatsızlık, en az rahatsızlık veren bölgedir. Bir de zaten kıvrıma ve kulağın arkasına geldiği için hiç bakın iki resme bakın. İki resmi gördüğümüzde şunu görüyoruz. Şimdi birinci resim, yani operasyon önceki görüntüde tamamen kepçe kulak dediği ifade ettiğimiz kulak var. Bakın kıvrımlar yok ve öne doğru açısı çok fazla. Bakıldığı zaman sanki iki tane yelken çocuğun kulaklarının yüzünün kenarında ve yüzünün e, o dikkat çekici güzelliğini bir şekilde bloke ediyor.
Değil mi yani?
Çünkü göz dikkat olarak yanlara dağılıyor, o kulaklara dağılıyor ve sanki bir negatif bir unsur olarak onu algılıyor ve çocuğun yüzündeki güzellik eksik kalıyor. Yani bu kızlar için de geçerli, erkekler için de geçerli.
Tabii.
Bakın operasyon sonrası bakıldığında aynı insanın daha güzel bir bütünlük içerisinde siz artık kulak görmüyorsunuz, normal bir yüz görüyorsunuz. Yüzün tamamını görüyorsunuz.
Aynen. Yani yüz hakikaten ben de buradan bakınca onu görüyorum. Yüz ortaya çıkmış yani.
Evet. Yüz ortaya çıkıyor, yüz ortaya çıkıyor. İşte bunun sonucu tabii daha dengeli, güzel bir yüz görünümü. Kendisiyle daha barışık, o kusurunun artık farkında olmayan, başkaları tarafından da bu kusuru yönüyle eleştirilmediğini bilen daha mutlu bireyler oluşuyor. E, kepçe kulak operasyonunu ben mutlaka bu, bu konuda ihtiyaç eden herkese öneriyorum. Operasyon asla zor bir operasyon değil. Kısa süreli bir operasyon. Ha, şurada şu soru bile çok soruluyor. İple asma yöntemi var. İşte ipsiz var.
Var mı öyle bir yöntem?
Şimdi bakın burada ikisi de iple yapılıyor. Yöntem iki yöntem kabaca var.
İkisi de iple yapılıyor yöntemlerin. Yani ipsiz bir yöntem yok. Fakat şu var. Bir tanesinde kapalı yöntemle, yani insizyon yapmadan, küçük bir kesi yapmadan kapalı olarak iple yapılan yöntem var. Daha kısa sürüyor. on dakika, on beş dakika sürüyor. Bir tanesi de açarak, insizyon açarak kıkırdakların şekillendiği açık yöntem var. Açık yöntemi ben daha çok tercih ediyorum. Tabii ki kapalı yöntemde çok yaptım ama kapalı yöntemde benim şahsi görüşümü söyleyeyim. Rekürens oranı biraz daha fazla olabiliyor. Yani kulaklardan biri ip gevşeyebiliyor.
Öyle mi?
Çünkü bütün yük ipe bindiği için kıkırdak hafızası o ipin gücünü yenebiliyor. Dokuları gevşetebiliyor ve tekrar eski haline kulağın gelme ihtimali daha fazla. Benim önerim ve tavsiyem kesinlikle mümkünse açık yöntemle onarmak e, en iyisi, en idealdir. Çünkü rekürens oranı, yani olayın tekrarlama ihtimali, tekrar kepçe kulak olma ihtimali hemen hemen neredeyse yoktur. Çok çok nadiren olabilir bu yöntemde.
Peki hocam, yani o zaman buna, bu operasyonlara, yani kepçe kulak operasyonlarına, yani ömür boyu kalıcı operasyonlar denebilir mi rahatlıkla?
Kesinlikle kepçe kulak operasyonları bir kere yapılır. Ee, yani bu altı ayda bir, üç yılda bir, on yılda bir yapılan operasyon değildir, değil.
Ha, tekrarlamaz eski.
Veya yaşlandım hocam, işte gençken yaptırdım bir de yaşlanmak lazım mı diye düşünülmez. Tek bir sefer yapılır. Ömür boyu gider. Çok nadiren eğer yaptık ve beğenmediysek, yaptık çocuk beğenmediyse veya yaptık o, o arkadaş beğenmediyse veya küçük beklemediğimiz bir iki bir şey gelişmişse o zaman ikinci bir düzeltme işlemi yapılabilir. Bu da çok nadirdir bakın. yüz operasyonun belki biri için geçerlidir bu.
Ha, o kadar azdır aslında.
Tabii tabii çok düşük bir orandır. yüz operasyonun yüzde birinde belki ikinci bir e, revizyon ihtimali gerekebilir.
Gerekebilir.
yüzde doksan dokuza varan bir memnuniyet ve tatmin edicilik olan bir operasyondur. Ben şunu söyleyebilirim. Mesela estetik ameliyatlar içerisinde kadınlarda meme büyütme ameliyatı memnuniyet oranı en yüksek operasyondur. Tatmin edicilik, iyi ki yaptırdım deme oranı en yüksek orandır. Bir diğer ikinci operasyon da kepçe kulak operasyonudur.
Aa,
Yani ben bunu iyi ki yaptırdım, benim sorunum çözüldü ve çok memnunum dedirten yüksek oranlı operasyonlardandır. Yani yüzde doksan dokuza varan bir memnuniyet oranı vardır.
çektiğime değmedi diyen yani, değil mi? Oo, çok güzelmiş.
Mesela bu oran, örnek veriyorum, meme küçültme ameliyatlarında belki yüzde seksen doksandır memnuniyet oranı. doksan doksan beştir, yüzde yüz değildir. Ama doksan dokuzlara varan bir memnuniyet oranı ikinci revizyonun gerekme ihtimalinin en düşük olduğu operasyonlardan bir tanesi de kulak operasyonudur. O yüzden evet, o yüzden öneririz.
Aa, bu da çok güzelmiş.
Bir de bu e, hep şu bilinir. Yani estetik ameliyatlar hep yaşlılara yapılır, hep işte on sekiz yaştan büyüklere yapılır diye algılama var. Hayır, bazı estetik ameliyatlar var ki küçükken yapmak lazım ki o çocuğun psikolojik yapısında, ruhsal dengesinde bir travma, bir iz kalıcı olarak ortada kalmasın. O çocuk bundan etkilenmesin, gençlik hayatında veya ileriki hayatında bunun olumsuz etkilerini görmesin diye.
Tabii. Aynen öyle. Bir de bir de şeyi de göz önünde bulunduracak olursak, hani çocuğun kişiliğinin sıfır altı yaş içinde oluştuğunu da, yani bu da hakikaten kalıcı hasarlar konusunda çok önemli bir nokta yani hocam.
Çocukken de yapılabilen estetik ameliyatlardan bir tanesidir o. Evet, evet. Çocuğun bakın, çocuğun kişiliği, karakteri doğduğu andan itibaren belli bir kendini hissetmeye, çevreyi tanımaya başlar, başlar ama maksimum on yedi on sekiz yaşına kadar oturur. Artık ondan sonra değişmez değil mi? Ergenlik dönemi özellikle on üç, on dört, on beş yaştan sonra artık oturur bazı şeyler. İşte bu operasyonu siz çok ileri döneme attığınızda içinde ister istemez bir şeyler kalıyor insanın.
Değil mi yani? Evet.
Mümkünse erken dönemde yapmak lazım. Ama bir nedenle yapılmamış.
Hiç problem yok. Her yaşta yapılabilir. Her dönemde yapılabilir ve her mevsimde yapılabilir. O da sorulan bir soru.
Yani ama e, ideali eğer e, çocuklarınızda böyle bir sorun varsa altı yaşında ya okula başlamadan önce yaptırın diyorsunuz.
Varsa yaptırın diyorum. Bir de şu var. Eşler arasında bile bazen bakın eşlerden bir tanesinin kulakları kepçe kulaktır. Bazen eşler arasında bile bu şey konusu bir espri konusu olabilir ama o espriler biliyorsunuz insan içine oturur. Yani espri olsa bile o insan içine oturur.
İğneleyici olur tabii.
O yüzden eşler bile bazen birbirini teşvik edebilirler. Ee, veya eş, onun bilir aslında rahatsız olduğunu, üzerine gitmez, konuşmaz. O da bunu hissettiği için gidip ameliyat olmayı tercih eder. Yani bu evlilik hayatında, iş hayatında, sosyal hayatında veya günlük normal hayatında herkesin bir şekilde karşısına çıkabilecek bir problemlerden bir tanesidir. Onun getirdiği psikolojik sorun.
Kesinlikle.
O nedenle operasyon tavsiye ediyoruz. Zor bir operasyon olmadığını tekrar altını çiziyorum. Ve başarı oranının da en yüksek olan, en yüksek başarı oranına sahip olan operasyonlardan biri olduğunun tekrar altını da çizmek istiyorum.
Hocam buruna geçeceğim ama son kulakla ilgili başka bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii ki.
Mesela kulakla ilgili hani hep kepçe kulak daha hani sık rastlanan ve göze batan bir şey ya.
Doğru.
Yani başka kulaktaki operasyon, mesela kulak küçültme diye bir şey var mı? Kulak memesine müdahale, çünkü belli bir yaştan sonra kadınlar küpe taka taka kulak sarkıyor.
Çok güzel. Evet, evet.
Yani bu da mesela yaşı çok ele veriyor. Dolayısıyla hani buralara bir şey yapılabiliyor mu?
Bakın o da güzel bir soru. Büyük bir kulak küçültmek mümkün. Gerçekten bazen e, kulak normalden büyük yap olabilir.
Yapışık oluyor da böyle oluyor hocam.
Çok büyük olabilir. O zaman kulak küçültme operasyonlarımız var, yapılabilir. Bir diğeri kulak memesi küçültme operasyonları, bir diğeri kulak memesi şekil bozukluğu operasyonları, bir diğeri kulak memesinin yarık, yarılması.
Evet.
Doğuştan olabiliyor veya sonradan küpe takmaya bağlı yarılması veya deliğin genişlemesi, oradaki yarık bölgenin genişlemesi olabilir.
Sonradan oluyor. Evet, böyle uzun.
Bunların hepsini biz estetik operasyonlarla normal bir görünüme kavuşturuyoruz. Yine bunlar da estetik operasyonlar içerisine giriyor ama sayısal olarak en fazla karşımıza çıkan tabii ki takdir edersiniz ki kepçe kulaktır.
Kepçe kulak.
Ama onun yanında kulak memesinin büyük olması, şeklinin bozuk olması, yarık olması, ayrık olması, kulağın normalden büyük olması veya kulağın doğuştan küçük olması da bizim makroşia diye ifade ettiğimiz bir durumdur. O ayrı bir konu, o ayrı bir konu.
Ha, o da var ya.
Estetiğin dışında o daha çok rekonstrüktif ağırlıklı bir problem. Onu da ayrı bir zamanda inşallah konuşuruz.
İnşallah.
Olur.
Demek ki bunların hepsi mümkün. Yani müdahale bir şekilde ediliyor ve çözüm bulunuyor yani.
Hepsi mümkün. Kulak ihmal edilmemesi gereken bir organımızdır.
<laughs> Kesinlikle.
Kulak çok önemli bir estetik organlarından bir tanesidir. Ancak onun sorunu olan anlar, sorunu olmayan bir aa kulağın da estetiği mi olur diyebilir.
Aman ne olur, evet.
Diyebilir ama kulağın estetiği son derece önemlidir sahip olan insanlarda. O yüzden ihmal edilmemesine yarar var.
Çeken bilir yani diyorsun.
Çeken bilir. Evet.
Kesinlikle. Demek ki buradan anne babalara seslenelim.
Evet.
Böyle çocukları olanlar varsa endişe etmesinler. Hani ay çocuk daha küçük, büyüyünce yaptırırız.
Ya.
Bu sefer de ruhsal olarak hep çocuk mücadele etmek zorunda kalacak.
Tabii çocuk etkilenebilir.
Yani derse girecek, aklı hep o kulakta.
Hep okulda, kulakta.
Hep okulda, kulakta.
Aynen, aynen, aynen.
Bu sefer sosyalleşmekte sorun çekecek falan feşmekan, değil mi?
Kesinlikle.